Evet arkadaşlar merhaba, hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Hani Anadolu'da bir laf vardır, derler ki imamın dediğini yap, yaptığını yapma diye. Şimdi böyle bir şey anlatacağım size. Ee, zamanın birinde Anadolu'da biliyorsunuz küçük köylerde e, cami yoktur. Genelde büyük köylerde vardır. İşte vatandaşın birinde böyle küçük bir mezrada oturuyormuş. E, kendi köyünde cami olmadığı için her cuma günü yürüyerek diğer köye gidip orada e, cuma namazını kılıp öyle geliyormuş. Bir gün imam vaaz verirken demiş ki e, gerçek mümin öyledir ki demiş, Bismillahirrahmanirrahim dediğinde bile demiş suyun üstünde yürür demiş. Allah demiş insana o gücü kudreti vermiştir. Neyse namazdan sonra birden kafasına yatıyor, aklına yatıyor. Ya diyor o kadar köprüyü geziyorum, o kadar yerleri geziyorum. Bundan sonra suyun üstünde yürüyerek gider gelirim demiş. Allah razı olsun demiş. Adam çok güzel bir şey anlattı demiş. Köye giderken derenin kenarına gelince Bismillahirrahmanirrahim demiş. Suyun üstünde gerçekten yürüyerek karşıya geçmiş. Bir bakmış gerçekten yürümüş. Ee, iyice şey olmuş ya demiş, bak şimdi hocaya demiş borçlandım demiş. Neyse bir hafta sonra yine cuma günü gitmiş, namazdan sonra hocanın eline ayağına yapışmış. Ya hocam sen demiş öyle güzel bir şey öğrettin ki demiş, geliyorum gidiyorum sürekli senden güzel şeyler öğreniyorum, sana borçlandım, illa evime gel sana hizmet edeyim. Bir yemek yedireyim en azından hiçbir şey yapamıyorsan. Adam bakmış kurtuluş yok hoca. Bunun da köyüne doğru yürümeye başlamışlar. Adam önde o arkada gidiyorlarmış. Tam derenin kenarına gelmişler. Adam Bismillahirrahmanirrahim demiş. Yürüyerek suyun öbür tarafına geçmiş. Bir dönmüş bakmış ki hoca derenin öbür tarafından ırmağın. Demiş hocam yürüsene demiş. Niye gelmiyorsun demiş. Ya nasıl yürüyeyim demiş. E, su var demiş, ıslanırım demiş. E, demiş sen demedin mi? E, bir mümin Bismillahirrahmanirrahim deyince suyun üstünde yürür diye. E, niye gelmiyorsun demiş. Demiş ki ya söylemesi kolay da yapması zor. İşte bazı insanlar böyledir. Ee, bir şeyleri anlatırlar, söylerler ama kendileri yapmazlar. O yüzden çevremizde böyle insanlar çoktur. O yüzden e, bu insanlara düşündüklerini e, ya konuşmamaları gerektiğini ya da düşündüklerini yapmaları gerektiğini birilerinin anlatması lazım. Ama nasıl anlatmak lazım? Tabii ki rencide etmeden anlatmak lazım. Önemli olan bu, kalp kırmadan anlatmak lazım. İşte gidip ona bunu anlatarak dedikodusunu yapmamak lazım. O yüzden İslam tasavvufun temel ilkesi nedir efendim? Duyma, görme, konuşma. Yani duyuyorsan da yayma, git güzellik de anlat. Konuşacaksan da git güzellik de anlat. Mesele bu. Yoksa öbür türlüsü dedikoduya girer. Bir de iyilik yaptığını zannedersin. Hem ona kötülük yapmış olursun hem kendine kötülük yapmış olursun. Mesele bu.
O yüzden e, bu bu tür şeyler ben e, kanalımda, grubumda çok anlatıyorum. Bazen arkadaşlar mesaj atıyorlar bana, diyorlar ki çok iyi fıkra anlatamıyorsun. Arkadaşım, benim amacım fıkra anlatıp birilerini güldürmek, soytarılık yapmak gibi bir amacım yok. Ben bir şeyleri anlatıyorsam insanlar bundan kıssadan hisse alsınlar kendilerine, e, önce kendilerine baksınlar. Diyor ya, önce e, taşı kendine at, ondan sonra kendindeki eksiği artıyı bir gör, tart, ondan sonra karşı tarafa konuş. Önce insanlık aynasında kendine bak, aynada bir kendine bir bak bakalım ne kadar insanız diye, ondan sonra karşıdakine söyle. O yüzden önemli olan yaşarken ne kadar çok bilginiz olursa, bilgi edinirseniz, ne kadar çok Allah'ın yarattığı varlıkları severseniz onlara, e, yani onlarda Allah'ın varlığını görmeniz gerekiyor. Gördüğünüz zaman da zaten ister istemez seversiniz. Daha çok sevgi, daha çok bilgi. O yüzden sevgiyi kalbinizden, merhameti, sevgiyi kalbinizden eksik etmeyin. Allah'ın ilk emri olan oku en büyük ibadettir. Hepinize gönülden saygılar, sevgiler sunuyorum.